Ne ki bunlar ya bak sabaha kadar bunları konuşmalıyız ve e, bu, bu, bunlar ilgi çekmeli yani.
Ya bence de, bence de.
E, benim de bir kitap aklıma geldi. Hatta e, çok eskiden okumuştum onu bayağı yıllar önce. Üçüncü Dünya ve Ekoloji diye bir kitap. Pınar Yayınları'nın.
Hmm.
E, Pınar Yayınları'nın.
Ne yayınların? Pınar Yayınları.
E, Paul Harrison mıydı? Onu bulur şimdi Ömer.
Ona bir baksın arkadaşlar.
E, Üçüncü Dünya ve Ekoloji. Ona ilişkin hani bu yoğurttan şundan bundan çıktık geldik.
Tabii.
E, bir takım e, kurbandan çıkıp geldik. Ona ilişkin bir şey söyleyeceğim. Ömer onu buluncaya kadar başka bir şey e, hatırlatayım. Şimdi ben Doğan Yolluyum, Malatyalıyım biliyorsun.
Hı hı.
Orada
Evet, buldu bak.
evet. Yani Paul Harrison evet.
Rejideki arkadaşlarım bu çevikliğini gerçekten takdir ediyorum.
Evet. Yani mesela bu kitabı e, Pınar Yayınları hala e, basıyor mudur bilmiyorum. E,
Ama şöyle reklama girer mi bilmiyorum. Pınar Yayıncılığın ortaya koyduğu çok samimi gayretli çabalar var.
evet. Ben e, yani reklama girmez ki. Kitap reklama giriyorsa da yani, yani eser tabii okumuştuk.
Yani evet, Roger Garaudy'nin eserlerini falan Pınar Yayıncılık'tan okumuştum zamanında. O anlamda söylüyorum.
E, eğer hatta varsa e, bana bir tane hediye göndersinler ne olur. E, eğer baskısı yoksa da lütfen bassınlar. Bu yani yıllar önce okuduğum bir kitaptı. Burada işte Zanzibar'a gidince, Afrika'ya gidince e, aklıma geldi.
Ha, orada tabii. Hmm. Keşke yanında da götürseydim.
Şimdi bakıyorsun ki yoktu işte kitabı bulamadım.
He, anladım.
Birine hediye etmişim muhtemelen.
Hmm.
E, çok çok güzel bir kitap. Şu, şu kalınlıkta bir kitap bu. E, yani bizi duyarlarsa e, lütfen e, bir, varsa ellerinde ben bir tane hediye isterim yani. Ayıp değil değil mi yani bir kitap hediye etmek?
Eyvallah. Yok, yeter ki kitap hediye istensin ya.
Kitap hediye iste. E, değilse de bassınlar.
Eyvallah.
Şimdi öyle bir yani bir denge dedik yani et yemedi, eli kolu her tarafı yara oldu vesaire. Şimdi bakıyorsunuz işte bir takım hastalıklar var coğrafyada. Mesela gribal enfeksiyonu, nezlenin vesaire falan yoğun olduğu bir Türkiye'den bahsediyorsunuz.
Hmm.
Narenciyemiz var. Değil mi mesela?
Hmm. Güzel.
C vitamini vesaire. İşte orada sıtma var, orada da şu, şu meyve var. İşte orada şu var, orada bu var vesaire. Enteresan bir şekilde bir ekolojik denge var.
O bir denge var yani. Denge ha.
Tamam mı? Üçüncü dünyada da böyle bir denge var. Eğer böyle bir denge olmasa tablo çok ağır olabilir. Düşünün, e, meyveler lifli.
Hmm.
Bak dedim ya sana, tok tutuyor.
Tok tutuyor. Tok tutuyor değil mi?
Ha, göbek falan kalmadı ben oradayken.
Hmm. Bir benim gitmem lazım o zaman.
Demek ki gitmenle.
<laughs>
Sonra sonra uyandım. Bizdeki şişkinlik, yani e, göbeğin ciddi bir kısmı şişkinlik, e, bağırsak gazları vesaire şu bu. Niye?
Şişkinlik falan değil yani. Benimkisi direkt baklava.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Bak ben <laughs> tamam ben ben sana söyleyeyim.
Ee, bir kısmı, ciddi bir kısmı, hekim arkadaşlar bizi izliyorsa kızmasınlar. Ben o alanları okurum biliyorsun yani.
Evet, biliyorum.
Bağırsak floramız falan bozulmuş, darmadağın olmuş.
Hmm.
Antibiyotikler kullandığımız ilaçlar, paketli ürünler, birçok şey, katkılı ürünler vesaire.
Paketli ürünler, evet, doğru. Tabii tabii tabii.
Bağırsak floramız darmadağın. Ve siz bir gıda alıyorsunuz. O bağırsaklarda emilimi, sindirimi şu doğru gerçekleşmiyor. Tamam mı? Doğru gerçekleşmiyor ve ondan fayda sağlayamıyorsunuz. Böyle bir ızdırabımız var. Şimdi orada karmaşık ürünler yok.
Hmm.
Ee, meyveyle doyuruyor karnını. Lifli meyveler. İşte avokadosundan tut da, mangosundan tutun da e, ne onun adı? E, yuvarlak yuvarlak ananas.
Ananas.
Ananasından. Bunların hepsi lifli meyveler ve tok tutuyor.
Hmm.
Yani sabah oturuyorsunuz kahvaltıda bir, bir, bir tabak meyveye. Ya acıkmıyorsun gün içinde. Öyle enteresan bir şey. Gel Arap coğrafyasına. Orada ne var?
Orada buğday var.
Hurma var.
Bu hurma var, buğday var.
Hurma lifli. Yani mesela ne görüyoruz?
Süt var, deve sütü.
üç hurmayla, dört hurmayla e, işte akşama ediyordu diyoruz değil mi mesela?
Tabii. Tabii tabii.
E çünkü lifli bir gıda üç beş hurmayla doyuyorsun. Onlar bir de o sütten peynir çökelek tarzı bir şeyler yapıp e, hem hurma hem onunla birlikte hem tadını da biraz yumuşatıp yiyorlar vesaire.
Hmm.
Dolayısıyla bir denge var. Yani orada o denge var.
İşte ama bu denge bozuldu sanki.
Bu dengeyi bozdular. Şimdi gelelim Doğan Yol kısmına. Birçok ilde, belki sizde de bir başka çeşidi vardır. İşte kimisi acuka der, kimisi çemen der.
Hı hı.